Herkese merhabalar. Yine bir bilim kurgu romanı önereceğim kısa bir video ile huzurlarınızdayım. Bu kez Amerika Birleşik Devletleri ya da Avrupa'dan değil, Uzak Doğu'dan çıkmış bir bilim kurgu romanı hakkında konuşacağım. Çinli yazar Liu Cixin'in yazdığı Üç Cisim Problemi kitabından bahsedeceğim. Evet, önce yazarın isminden bahsedeyim. Şimdi yazılışı Cixin Liu şeklinde olduğu için bu yazardan bahsederken Cixin Liu, Cixin Liu diye telaffuz etmeye alıştık. Ama aslında Cixin kısmı soyadı. Yani soyadı adı şeklinde yazılmış. Yani aşağı yukarı Liu Cixin gibi bir telaffuzu var. Gerçi ben de büyük ihtimalle iyi telaffuz etmiyorum. Çünkü neticede Çince bilmiyorum. Ama soyadı adı şeklinde yazılmış olduğu bir gerçek. Hatta romandaki karakterler de genelde soyadı adı şeklinde yazılmış. Bu da kitapları okursanız aklınızda bulunsun derim. Üç Cisim Problemi aslında bir üçlemenin ilk kitabı. Bu üçleme Üç Cisim Problemi üçlemesi olarak da geçiyor. Aynı zamanda dünyanın geçmişini anma serisi diye de geçiyor. Yani bu iki başlıkta kullanılıyor. Ama anladığım kadarıyla bu seriyi Türkçe'ye kazandıran yayın evi Üç Cisim Problemi üçlemesi diye adlandırmayı tercih ediyor. Ben tabii ilk kitaba odaklanarak konuşacağım. Üç Cisim Problemi Çince olarak ilk defa 2006 yılında Science Fiction World dergisinde tefrika halinde yayımlanmış. Roman olarak 2008 yılında basılmış. İngilizceye kazandırıldığı tarih ise 2014. 2015 yılında da Hugo En İyi Roman Ödülü kazanmış. Ayrıca Nebula ve Locus adaylığı da var. Bunun dışında başka ödülleri ve dereceleri de var. Kitabın Türkçe çevirisini Zeynep Özmeral yapmış. Burada da yazdığı gibi Çince aslından çevrilmiş. İngilizce versiyonundan değil, Çincesinden çeviri yapılmış. Yani araya çevirideki anlam kaybını artıracak başka bir dil girmemiş. Devam kitaplarında durum biraz farklı ama ona daha sonra değinirim. Üç Cisim Problemi son yıllarda çok ses getiren bir bilim kurgu romanı. Hatta Çin'den çıkmış en popüler bilim kurgu romanı desek sanırım yanlış olmaz. Ben ilk kez bir Çinli yazarın romanını okudum. Ama okuma listemde başka Çinli yazarların ve uzak doğulu yazarların bilim kurgu romanları var. Belki bunları da zaman içerisinde sizlerle paylaşırım. Şimdi bu kitabın metnini birkaç yıldır çok duymuş olmama rağmen bir şekilde okumaya motive olamamıştım. Sanırım bunun sebeplerinden biri Netflix'te izlediğim İngilizce adı Wandering Earth olan Çin yapımı filmdi. Bu film Liu Cixin'in bir kısa hikayesinden uyarlamaydı ve pek beğenmemiştim. Yani konusunun absürt olması bir kenara, Hollywood kıyamet filmlerinin ya da felaket filmlerinin gereksiz sakız gibi uzatılmış bir Çin versiyonu gibiydi. Ama itiraf etmek gerekirse biraz önyargılı davrandım. Sonuçta orijinal hikayeyi okumamıştım. Film adaptasyonunu yapanlar başka insanlar. Ayrıca her iyi öyküden iyi film çıkacak diye bir kaide yok.
Neyse, yani neticede Üç Cisim Problemini biraz geç okudum ama beklediğimden çok daha iyi bir roman serisiyle karşılaştığımı söyleyebilirim. Kusursuz, mükemmel bir kitap değil ama gerçekten merak uyandırıcı ve sürükleyici bir hikayesi var. Orijinal fikirler barındırıyor ve bilim kurgu severlerin okumaktan pişman olmayacağı bir kitap kesinlikle. Konusundan sürpriz bozan vermeden bahsetmek biraz zor. Zaten detaylarını keşfettikçe güzelleşen bir hikayesi var. O yüzden ben ilk kitabın sadece bir kısmından detaya girmeden bahsedeyim. Üç Cisim Problemi aslında bir uzaylı istilası hikayesi. Yani bu bir spoiler değil. Çünkü zaten kitabın arka kapağındaki tanıtım bülteninde de yazıyor. Diğer yerlerdeki yerli yabancı bütün tanıtım metinlerinde de bu yazıyor. Ama uzaylı istilası deyince akla gelecek Hollywood stereotiplerinden çok daha özgün fikirler barındırıyor. Kitap 60'lı yılların sonunda Çin Halk Cumhuriyeti'nde yaşanan kültür devrimi sırasında başlıyor. Bu dönemde pozitif bilimi reddeden ideolojik grupların yıkıcı etkisini gösteriyor hikaye. Fizik profesörü Ye Zetai ve kızı Ye Wenjie bu durumdan nasiplerini alıyorlar. Ye Zetai Kızıl Muhafızlar tarafından öldürülüyor. Bu arada dediğim gibi isimleri yanlış <laughs> telaffuz ediyor olabilirim. Her neyse. Babası gibi bilim insanı olan Wenjie de yıllar içerisinde Çin'deki düzenle problemler yaşıyor. Önce ihanetle suçlanıyor. Daha sonra ömrünün büyük bir kısmını hapishanede geçirmek üzereyken bir anda kendini Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun çok gizli bir operasyonunun bir parçası olan bir üste buluyor. Kızıl Sahil Üssü adı verilen bu yer dünya dışı yaşam araştırmaları yapılan gizli bir bölge. Zaten olayların geçtiği dönemde bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında uzay yarışı devam ediyor ve Çin de bu noktada büyük bir sıçrama yapmak istiyor. Wenjie de hapse girmek yerine bu araştırmalar üstünde çalışma fırsatı yakalıyor. Sonra yaklaşık 38 yıl ileriye gidiyoruz. 2000'li yıllardayız ve bu dönemde bilim dünyasındaki özellikle nanoteknolojiyle ve parçacık hızlandırıcılarla ilgili araştırma yapan bazı araştırmacıların şüpheli ölümleri dikkat çekmeye başlamış durumda. Nanoteknoloji profesörü Wang Miao gizli bir yapılanma tarafından bir görüşmeye çağrılıyor. Bu görüşmede polisler, Çin Halk Kurtuluş Ordusu subaylarının yanı sıra Amerikalı subaylar, NATO subayları ve kusursuz bir Çince ile konuşan CIA ajanları var. Tabii Miao bunlara bir anlam veremiyor. Yani nasıl olur da birbirlerine katı bir şekilde rakip olan ülkelerin subay ve ajanları bir araya gelmiş, anlam veremiyor. Sonra Miao'dan bilim dünyasındaki bu şüpheli olayları ve ölümlerin sebebini araştırması isteniyor. Miao bu arada kendi de çok rahatsız edici halüsinasyonlar görmeye başlıyor ve bir yandan başka çevrelerden insanlar da Miao'nun bilimsel çalışmalarını bırakmasını istiyor.
Miao ise şüpheli olayları araştırmaya devam ederken Üç Cisim adı verilen özel bir kostüm kullanılarak oynanabilen bir sanal gerçeklik oyunuyla karşılaşıyor. Daha çok entelektüel elit çevrelerin ilgi gösterdiği bir oyun bu. Oyunda gerçek tarihten karakterler var olsa da oyun 3 farklı yıldızın hareketleri yüzünden zaman zaman sabit, zaman zaman kaotikleşen yaşam koşullarına sahip farklı bir gezegende hayatta kalma mücadelesi üzerine ilerliyor. Ve Miao bu oyunun bilim dünyasındaki şüpheli ölümlerle bağlantısının ne olduğunu çözmeye çalışması üzerine ilerliyor diyeyim ve daha fazla ilerlemeyeyim. Burada 3 cisim problemi adını gerçek hayattaki bir astronomi ve fizik sorusundan alıyor. Birbirleriyle kütle çekimsel etkileşim içerisinde olan 3 kütlenin yörüngelerini ya da hareketlerini tahmin edebilme problemi diyebiliriz. Bunun da konuyla alakası kitabı okuyunca net bir şekilde belli oluyor. Şimdi birbirinden çok alakasız şeylerden bahsetmişim gibi durabilir. Hatta ben de okurken ilk başta birbiriyle bu kadar alakasız gibi görülen bu kadar çok şeyin nasıl bağlanacağını anlamamıştım. Yani hikaye politik kurguyla başlıyor. Dünya dışı zeki yaşamla temas, sanal gerçeklik, polisiye gibi çok farklı şekilde ilerliyor. Yani çok fazla tema barındırıyor. Ama bütün olanlar net bir şekilde birbirine bağlanıyor. Alakasız gibi duran neredeyse her şey birbiriyle bağlantılı. Zaten sırf bu olay örgüsü ve anlatım biçimiyle bile saygıyı hak eden bir kitap. Sürpriz bozmamak için detaylarına girmiyorum. Yani az önce birkaç kere söyledim ama gerçekten oldukça ilginç fikirler var. Bunlar popüler bilim konseptlerine sırtını dayamış ve ikna edici unsurlar. Bu özellikleriyle katı bilim kurgu türüne giriyor diyebiliriz Üç Cisim Problemi için. Birkaç yerde bazı karakterlerin motivasyonları ve davranışlarının sebebi ikna edici değildi. Hatta bir yerde resmen benim başıma bunlar geldi, ben de o yüzden böyle biri oldum şeklinde dümdüz bir anlatım vardı. Ama genel anlamda kitabın çok fazla olumlu yanı olduğu için bunlar biraz kabul edilebilir şeyler diye düşünüyorum. Yani bunlar Üç Cisim Probleminin çok kaliteli bir roman olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Şimdi ikinci ve üçüncü kitapla ilgili aslında çok fazla şey söylemeyeceğim. Şöyle onları da hemen ekrana ortalayayım şöyle. Yani dediğim gibi ikinci ve üçüncü kitabın konusundan bahsetmeyeceğim ama şunu söyleyebilirim. Yani <laughs> olaylar bambaşka bir yere gidiyor. Hatta böyle ikinci kitap olan Karanlık Orman'da yüzünüze tokat gibi vuran şeyler oluyor diyebilirim. Ve dallanıp budaklanma olayı üçüncü kitap olan Ölümün Sonunda artık boyut atlıyor kesinlikle. Devam kitaplarında odaklanılan karakterler değişiyor. Yani zaman zaman flashbackler oluyor ama bu kitaplardaki odaklanılan karakterler farklı.
Gene de oldukça keyifli ve son derece şaşırtıcı diyebilirim. İkinci kitabın çevirisi de ilk kitabın çevirmeni olan Zeynep Özmeral'e ait. Ama üçüncü kitabın çevirisi Burak Eren'e ait ve İngilizceden çevrilmiş bu sefer. Şimdi normalde tabii ki bu çok olumlu bir durum sayılmaz. Ancak kitabı İngilizceye çeviren kişi kendisi de bir bilim kurgu yazarı olan Çin asıllı Amerikalı Ken Liu. İngilizcesini okumadım ama Ken Liu'nun hem Çin asıllı olması hem de bilim kurgu yazarı olması aslında romanların İngilizce versiyonunun da bağlamından kopmamasını sağlamıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü kitap Batı dünyasında bu kadar ödül ve dereceyi Ken Liu'nun çevirisi üzerinden alıyor. İngilizceden Türkçe'ye çevrilmiş bu üçüncü kitap bana gayet anlaşılır geldi. Tabii orijinalini okumadan konuşuyorum ama rahatsız olmadım diyebilirim. Bunun dışında serinin bir hayranı tarafından yazılan, daha sonra Liu Cixin'in de beğenip onayladığı bir devam hikayesi varmış. Onun da İngilizce adı The Redemption of Time. Ama güzel midir, nasıldır bir fikrim yok açıkçası. Ayrıca ilk kitap birkaç yıl önce Çin'de bir sinema filmine uyarlanmış ama nedense film vizyona hiç sokulmamış. Bu konuda detaylı bir bilgi edinemedim ama muhtemelen ortaya çıkan sonuçtan memnun olmamışlar ve yayınlamak istememişler. Bunun dışında Game of Thrones'un yapımcıları David Benioff ve D.B. Weiss'ın 3 Cisim Problemini Netflix'e bir dizi olarak uyarlayacakları açıklandı. Ama şimdilik bununla ilgili çok fazla detay yok. Bunu da zaman içinde göreceğiz. Evet, benim 3 Cisim Problemi serisi ya da Dünyanın Geçmişini Anma serisi hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Kitap hakkında spoilerlı konuşacaksanız başına büyük harflerle spoiler yazarsanız şık bir hareket olur diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.